Tarihler üç yüz altmış yılını gösterdiğinde işte bu görmekte olduğunuz Bukoleon Sarayı Bizans döneminde inşa edilmeye başlanıldı. Tabii ilerleyen süreçlerde daha fazla imparator bu sarayı gerek genişletti, gerekse nereden baksanız sil baştan tekrar inşa etti. Ama ilk baktığımız zaman üç yüz altmış yılında inşa edilen bir Bukoleon Sarayı'nı görüyorsunuz. Bu saray çok önemli çünkü bakın burada grafikteki çalışmada gördüğünüz gibi şurada Bukoleon Sarayı denize sıfır bir şekilde inşa edilmiş bir saray. Bukoleon Sarayı ve sarayın limana açılan, denize açılan kapısıdır. Bir liman sarayı gibi düşünün buraya. İmparator denize açılacağı zaman buraya gelir. Aynı Osmanlı'daki Sepetçiler Kasrı gibi. Buraya gelir. Burada belki dinlenir son kez. Ondan sonra şuradan teknesine binip veya gemisine binip denize açılır. O yüzden Bukoleon Sarayı günümüze ulaşmış büyük saray içerisinde günümüze ulaşmış iki yapıdan bir tanesidir. Birincisi Magnaura Sarayı, ikincisi bu gördüğünüz Bukoleon Sarayı'dır. Ama bu Bukoleon Sarayı'nın en önemli özelliği Bizans'ın sahil saraylarının tek örneği. Daha ikinci bir örneği yok. İşte bugün gördüğünüz saray restore ediliyor. İşte tam olarak ya bu saray işte bu. Diyeceksiniz ki ya bunun önünde yol var artık. Hani deniz nerede? E tabii bu bizim yaptığımız bir hata. İki şerit burada, iki şerit de burada, dört şerit. Kaldırım var. Kaldırımın önünde de nereden baksanız üç dört metre genişliğinde bir park var. Ondan sonra kayalık var. Kayalıktan sonra deniz var. Biz eğer bu yani normalde deniz buradaydı. Bakın burada gördüğünüz gibi, pardon. Burada gördüğünüz gibi deniz buradaydı normalde. Ama biz önüne yol çekince, özellikle pardon Adnan Menderes döneminde bu yolları çekince, o sahil sarayını, sahil yolunu yapınca e, haliyle bu saray şey bu Bukoleon Sarayı'nın da önü kapatılmış oldu. Ama normalde denizin dalgaları saraya geliyordu yani. Düşün öyleydi. E, bu dolgu çalışmaları tabii ki de iyi bir şey değil yani maalesef. Şehrin özünü bozuyor yani. Ama günümüzde de yapılması gerekiyor. Yani bir ulaşımın sağlanabilmesi için. İşte bu gördüğünüz Bukoleon Sarayı'nın kalıntıları. Bu çok güzel bir fotoğraf. Daha doğrusu çizim. Bakın Konstantin Meydanı, Mese Caddesi, Hipodrom yani bugünkü Sultanahmet Meydanı, Büyük Saray, işte tamamen Sultanahmet Camii ve Kumkapı'ya kadar gelen kısımları kapsayan bir alan burası. Ve Büyük Saray'ın içerisinde bir küçük saray, Bukoleon Sarayı. Yani aslında Büyük Saray yani Bizans'ın Topkapı Sarayı gibi düşünün. Küçük küçük saraylardan oluşan bir büyük saray orası. Bugün Topkapı Sarayı'nda da mesela gittiğiniz zaman içinde bir sürü köşk var. İşte Mecidiye Köşkü var, Bağdat Köşkü var, Revan Köşkü var. Topkapı Sarayı da köşklerin birleşimiyle oluşan bir saray. Böyle bir durum söz konusu. O yüzden Bukoleon Sarayı da Bizans döneminin burada görüyorsunuz sahil sarayı. Gelin bu sarayı biraz inceleyelim. Bakın biraz daha yakından çekilmiş bir fotoğraf. Ya çizim daha doğrusu. İşte bakın burada görüyorsunuz Bukoleon Sarayı. Şurası, şu kapı, çıkış kapısı. Sahile açılan bir kapı. İşte İmparatorun ana mekanı burası. Buradan çıkıyor, geliyor sarayından. Buraya giriyor. Oturuyor, belki biraz dinleniyor. Gemisi falan hazırlanıyor. Ondan sonra çıkıyor gidiyor. Ama ne kadar güzel değil mi ya? Çok güzel gerçekten. Ha, bu kadar nizami miydi bilmiyoruz ama çok güzel gerçekten.
İşte Bukoleon Sarayı'nın bir maketini görüyorsunuz. Bakın şurası işte. Şu kapı. Şuradaki kapı, bu kapı işte. Günümüzde bu kapıyı buldular arkadaşlar. Kapının önünde iki tane aslan var. Geliyor imparator buraya. Biniyor gemisine gidiyor. Böyle. Burada işte bakın bir balkonu var. Tabii ki de olmazsa olmaz. Çok güzel bir sahil sarayı yani. İşte bakın dokuzuncu Konstantin deniz yoluyla Bukoleon Sarayı'na giriş yapıyor. Bakın kürekçiler çekiyor küreği. İmparator burada. Buradan içeri girecek. Tam o işte o kapı bu kapı. Buradan böyle içeri giriyor. Yani ne imparatorlar gelmiş geçmiş burada Allah bilir yani. İşte sarayın yapısını görüyorsunuz burada. Bu da bin sekiz yüz doksan iki yılında çekilmiş fotoğraf. Bakın bin sekiz yüz doksan ikide ne bin sekiz yüz doksan iki? bin dokuz yüz altmışlara kadar zaten şey. Bu deniz suyu buraya kadar geliyor yani. Bakın şu kuleye dikkatle bakın. İşte o kule burada. Bunu görüyorsunuz. Yani daha yüz yüz elli yıl öncesine kadar da burada sular varmış yani. Ya bu dolgu çalışmaları işte en ufak bir depremde falan çatlıyor falan zaten. Ama dünyanın her yerinde yapılıyor. Yani Hollanda mesela kendi kara topraklarının e, üçte biri kadar bir toprağa dolgu yapmış mesela liman için. Amsterdam limanı için. Ha, bu dolgular çok popüler. Böyle devam ediyor yani yapılmaya. İşte aynı açıdan. Aynı fotoğraf karesi yani. Şu şey deniz feneri. Çünkü ge- imparator akşam geldiği zaman veya gece geldiği zaman yolunu bulamayabilir denizde. O yüzden burada fener sürekli yanıyor. İşte o fenerin de yarısı gitmiş bakın görüyor musunuz? Yani yarı yarıya azalmış zamanla tabii tahrip olmuş yani. Gitmiş böyle. Bu işte iki bin on yedi yılında çektiğim bir fotoğraf. Bugün bunu çekemezsiniz. Önünde işte paravanlar var gözükmüyor. İşte tamamen Bizans tuğlası ve taşı birbiriyle karıştırılmış bir şekilde yapılmış. Ama burada en önemlisi yani Bukoleon Sarayı'ndan günümüze kalan en orijinal yapı nedir derseniz hiç şüphesiz tabii ki de bakın gördüğünüz pencere alınlıkları. Yani burada gördüğünüz pencereler çok önemli. Tekfur Sarayı'na gidin, orada da aynısı var bunların. En orijinali bunlar yani. Bir de tabii ki de kemerler. Tuğla kemerler. Yani Bizans tuğla kullanıyor arkadaşlar. Çok fazla taş kullanmaz. İşte aslanları görüyorsunuz. Bugün İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. İşte bu aslanlar şuradaki aslanlar. Bakın şuradaki aslanlar görüyorsunuz. Aslan gücü simge, simgelediği için kapılar özellikle böyle koyulmuş. Hani imparatorun giriş çıkışı içinde değerlendirmeye çalışılmış bu yani. Şimdi gelin yakından bir bakalım, gidelim, görelim ne var ne yok. Şurada ileride bizi bakın Bukoleon Sarayı karşılıyor. Ama fark ettiyseniz bakın daha buradan bile e, tren yolunu görüyorsunuz. Günümüzde tekrar açıldı bu tren yolu. Sultan Abdülaziz döneminde yapılmış bu tren yolu. Yani tamam her ne kadar harabe halinde günümüze ulaşsa da bunun en büyük sorumlusu hiç şüphesiz Sultan Abdülaziz.
E, Paris'e tren yolu çekilecek. Zaten Avrupa'da tren yolu var. Biz de şeye kadar yapacağız. Nedir onun ismi? Belgrad'a kadar tren yolu yapacağız. İstanbul Belgrad hattına. Belgrad'dan sonra zaten diğer ülkeler kendilerine yapmış. İşte Fransa'sı, Macaristan'ı kendisine yapmış. Biz hala tren yolu yapamadık. bin sekiz yüz altmışlara gelmişiz. Hala tren yolu yok. Evet, biraz geri kalmışız. İhtiyacımız var. Tren yolu lazım. Bugünkü otobanlar gibi tren yolları. Sultan Abdülaziz de yapıyor tren yolunu. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Normalde planlar şöyle bir durum var. Şey, tren yolu şeye girmeyecek. Zeytinburnu'ndan başlayacak. Bugün Yedikule'den, surların tam önünden başlayacak. Ki surlar yıkılmasın, tarihi eserlere zarar verilmesin diye. Böyle bir durum yapılıyor. Sonra ölçüyorlar, biçiyorlar. Diyorlar ki biz Yedikule'de yapsak bile surların dışında bu tren yolunu, yani surların dışında başlayacak Yedikule'den Belgrad'a kadar yapacak tren yolunu. Biz bunu Belgrad Yedikule'nin önünde yapsak bile İstanbul'un içerisinde yaşayan insanlar bu sefer ne yapacak? Aktarmayla oraya gitmek zorunda kalacaklar. Yani dünyanın her yerinde, işte Paris'te, Berlin'de, Londra'da, dünyanın her yerinde tren istasyonları tam şehrin içine kadar girerler. Şehrin tam kalbine kadar. Bak bugün mesela Sirkeci Garı tam şehrin kalbindedir. Yani öyle aktarmalı bir şekilde tren yolu yapılmaz diyor dönemin şehir plancıları. Ama şöyle bir durum söz konusu. Senin Paris dediğin şehir dört yüz yıllık bir şehir. Hatta üç yüz yıllık bir şehir. Yani Sultanahmet Camii varken Paris diye bir şehir yoktu. Ne kadar köklü bir tarihe sahip olduğumuzu buradan görün yani. E Londra keza aynı öyle. Almanya, Berlin keza öyle. Yani bunlar hani Roma değil de Avrupa'nın çoğu şehri dört yüz beş yüz yıllık bir şehir. Yani beş yüz yıllık bile yok yani. E şimdi bu tür daha çok tarihi olmayan şehirlerimiz, şehirlerde siz tren yolunu şehrin içerisine de sokabilirsiniz. Bu da iyi olur. Ama İstanbul gibi köklü bir tarihe sahip şehirlerde siz bu tren yolunu şehrin içine sokmaya çalışırsanız bu şehri katledersiniz. Nitekim de e, neymiş efendim? Abdülaziz diyor ki öyle aktarma olmaz Yedikule'den filan. Sirkeci'ye gelecek o tren diyor. Tam şehrin içerisine gelecek diyor. Ve nitekim de öyle yapılıyor. Yani Yedikule'de yapılması gereken tren yolu Sirkeci'de başlıyor. Ve işte Sirkeci'den başlayıp bakın işte böyle Yeni Kapı'ya doğru gidiyor işte. Oradan da Yedikule'ye kadar gidecek işte. Oradan Belgrad'a kadar gidiyor. Bakın tabii giderken ne oluyor? Bu tren yolu geçtiği her yerde tarihi eserleri biçiyor. Bakın Bukoleon Sarayı böyle devam ediyor aslında buraya doğru. Bakın şurada kalıntısını görüyorsunuz. Ama ne oluyor? Tren yolu için yarısı yıkılmış. Bunu görüyorsunuz burada. Yarısı yıkılmış burada. İşte bunun gibi daha nice tarihi yapılar hepsi yıkılmış, biçilmiş, geçilmiş yani. İşte sıkıntı burada kaynaklanıyor. Maalesef yanlış yani. Biz bu yanlışı çok Osmanlı döneminde çok yaptık. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde de çok yaptık. İleride tutturduk. Avrupa'yı bir şehir olacak. Modern bir şehir. Burası tarihi bir şehir. Burada öyle her şeyi kolay kolay yapamaz. Ama maalesef yapıldı arkadaşlar tren yolu. Bugün de işte Sirkeci Yedikule arasındaki banliyö tren çalışıyor burada. Normalde uzun zamandır bu tren yolu kapalıydı yani.
Burada görüyorsunuz işte kalıntısını, mahalle arasında çıkan bir kalıntıyı görüyorsunuz. Bukoleon Sarayı'na ait bir kalıntı. İşte bakın burada geldik. Görüyorsunuz bakın. Tren yolunun yanında da yürüyüş yolu yapıldı. Ee, bakın işte burada devam ediyor aslında saray buraya doğru ama yıkılmış. Bu kadar basit yani. İşte Bukoleon Sarayı önden bakmıştık. Bu pencereli kesim. Biz bunu önden bakmıştık. Bu işte pencereli kesimi arka tarafından bakıyoruz bu sefer. Bakın pencereleri yine görüyorsunuz. Yani çok bir şey kalmamış ama burada yani tabii görebildiğimiz kadarıyla altı taş, üstü tuğla. Altına sürekli dalgalar vurduğu için taştan yapmışlar. Üstünü tuğladan yapmışlar. Bunu görüyorsunuz burada. İşte bakın. Yandan cephesini görüyorsunuz. Az önce ön taraftan bakıyorduk. Burada görüyorsunuz yine. Çok devasa büyüklükte ya. Yani gerçekten çok ihtişamlı bir saraymış yani. Baksanıza şu yüksekliği. Böyle her yerde böyle yüksekliği göremezsiniz yani. Ve o meşhur tuğlalar yine. Ya tuğla yapılmasının sebebi hafif oluyor. Taş mı daha ağır, tuğla mı? E, tuğla mı daha maliyetli, taş mı? O da söyleyeyim size. Tabii ki tuğla. Tuğlayı nasıl yapıyorsunuz? Alıyorsunuz elinize bir, bir avuç toprak. O toprağı ıslatıyorsunuz. Sonra ıslattığınız o toprağı güneşte kurutuyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Ham maddesi toprak. Ama taş öyle değil. Taşın ocağına gitmeniz lazım. Ocakta alıp kırmanız lazım. İstanbul'a getirmeniz lazım filan. Çok meşakkatli yani. O yüzden Bizans genellikle tuğla kullanıyor. Burada o tuğlayı görüyorsunuz. Bakın Bukoleon Sarayı iki yapıya ayrılmış durumda. Bir tanesi burada. Arada bir boşluk var. İkincisi de burada. Burada ikisi de bir saray ama aradaki o boşluk yıkılmış. İşte ha, bu fotoğraf her şeyi gösteriyor yani. Ne kadar şanslıyız değil mi? Bakın demir yolu hemen böyle hiç Bukoleon Sarayı'na zarar vermeden geçiyor. Aslında öyle değil. Bukoleon Sarayı'nın tam içinden geçiyor demir yolu. Böyle bir durum yani. Görüyorsunuz burada kalıntıları. Üstüne bir çatı koymuşlar. İ B B Miras'ın yaptığı bir çalışma, restorasyon bu. Üstüne bir çatı yapmışlar. Çatı çok önemli. Neden önemli? Çünkü yaz, kış bundan çok etkileniyor bu yapılar. Özellikle yağmurlu havalarda. Yani yağmur damlacıkları taşa zarar veriyor, yıpratıyor. İşte burada o çatıyı yapmışlar ki saray korunsun. Burada. Güzel iş yani. Çok maliyetlidir, çok masraflıdır ama ha, bir kere yaparsınız. Ondan sonra müze olarak açarsınız zaten. Müze o parayı çıkartır. Hatta şey bir belgeselde izlemiştim. İ B B'den bir yetkili konuşuyordu. Yere batan sarnıcının restorasyon maliyeti çok büyük bir maliyeti varmış. Biliyorsunuz çok kapsamlı bir şekilde restore edildi yere batan, yere batan sarnıcı. dört ayda karşılamış.
Bak, paraya bakar mısınız? Yere batan sarnıcı gelen ziyaretçiler sayesinde o koca devasa restorasyon dört ayda karşılanmış. dört ayda masrafı çıkartmışlar. Yani bu da çok masraf yapıyoruz şu anda ama yani bugün ziyarete açıldığı zaman zaten Sultanahmet Meydanı'na on dakika mesafe uzaklıktan açıldığı zaman ziyarete bu şeyi her türlü karşılar yani. Çünkü bazen duyuyorum ya işte bu kadar para harcanıyor bunlara ama diyor işte falan hani böyle yani paramız çarçur ediliyor. Hayır, bunlar hepsi müze olarak açarsanız yani kazanırsınız yani. İstanbul'a çünkü bir potansiyeli var İstanbul'un. Geliyor ya. Geçen sene yetmiş milyon turist gelmiş ya. yetmiş milyon on milyonu şuraya ziyaret etse hepsi bir lira para verse <laughs> giriş bileti olarak bir lira yani on trilyon para yapar yani. Düşünün yani. O yüzden o konuda çok rahat olmalıyız yani. Hiç bonkör bir şekilde harcamalıyız. Çünkü geri dönüşü oluyor. Ama bazen böyle bir sıkıntılar da oluyor. İşte ben her zaman diyorum mesela bir tane antik şehrimizi, Anadolu'daki bir tane antik şehri canlandıralım. Mesela Efes antik şehri. Niye antik şehri kardeşim burası? Tekrar caddesinin dükkanı hepsi duruyor. Restore edelim. Kapsamlı bir restore edelim. Ondan sonra zaten elli bin kişilik tiyatrosu var zaten. O tiyatroda her gün bir konser versen herkes gelir zaten o antik tiyatroya. Yapalım yani. Para kazanmak lazım bu işlerden. Bakın bu iş böyledir. Hele gün, özellikle günümüzdeki o kap- kapitalist sistemde siz işi paraya bağlayamazsanız bunu yapamazsınız. Bu böyledir. Bu işi paraya bağlayacaksınız. Gelir sağlamanız gerekiyor. Gelir sağ Mesela burayı ücretsiz bir şekilde açın bakayım ziyarete. Ana baba günü olur burası. Yaptığın restorasyondan anlamazsın. Ama belli bir giriş ücreti koyduğun zaman gelen var, gelmeyen var. Veya şöyle söyleyeyim. Gelir ama öyle ücretsiz olsa on defa ziyaret edecek. Geçerken vuracak ama biletle geldiği zaman belli bir hazırlıkla gelecek. En fazla bir veya iki defa ziyaret edecek burayı. O parayı bir iki defa verecek en fazla. O yüzden yani bunu bir ticarete bağlamak lazım. Ticarete bağlamazsanız, kazanç sağlamazsanız e, uzun vadede olamaz. En basitinden şu anda nedir? Mesela YouTube videosu çekiyoruz değil mi? İşte YouTube'dan video izliyorsunuz. Bu YouTube videosundan bir kazanç sağlamasam ben buraya çıkıp bu kadar masraf yapar mıyım? Burada dünya kadar kağıt var. Bakın not almışım ben. Fotoğrafları derlemişim, saat koymuşum. Bu kadar zahmeti bir kazanç sağlamasam yapabilir miyim? Ne kadar yapabilirim? Ne kadar hayrını yapabilirim? on tane video çekerim, beş tane video çekerim. Ondan sonra derim ki ya yeter artık. Yapacağımı ben yaptım. Benden bu kadar derim. Ama bir kazanç sağladığınız zaman o sizi böyle sürüklüyor, sürdürülebilir bir hale getiriyor. Bu aynı şekilde yapılarımız için de geçerli. Bu, bu şekilde yapıları canlandırabilmek için, canlı tutabilmek için, sürdürülebilir bir şey yapabilmeniz için bunu tica- e, kazança bağlamanız lazım. Kazanç sağlayacaksınız ki yapıları daha iyi koruyabilirsiniz yani. Günümüz sistemi bu. Bu bugün için geçerli. Bundan on sene sonra, elli sene sonra ne olur bilinmez. Biz günümüzü konuşuyoruz. İşte bakın burada çok güzel bir detay. O kapı bu kapı mı bilmiyorum. Ziyaret edemedim. O imparatorluğun girdiği kapı. Ama orada güzel bir kapı daha var. Bakın görüyor musunuz? İşte anlattığım mesele bu.
Yani normalde su- buraya kadar su olması lazım. Deniz, denizin buraya kadar gelmesi lazım. Bakın park, iki gidiş, iki geliş yol, kaldırım ve en son saraya giriyor. Yani sarayla e, denizin arası elli metre mesafe girmiş. Normalde birbirine yapışıktı yani işte o eski fotoğrafı gösterdim siyah beyazda orada. Günümüzdeki durum bu şekilde. Evet, Bukoleon Sarayı kısaca bu şekilde. Hala ziyarete açık değil. Restorasyon devam ediyor. Bakalım bittiği zaman, açıldık, açıldığı zaman nasıl bir manzara bizi e, nasıl bekliyor onu göreceğiz. Arada bir şantiye gezileri yapılıyordu. O da artık yapılmıyor herhalde. Kayıt neki falan göremedim ben de. Böyle bir durum söz konusu. İşte Bukoleon Sarayı da tam olarak bu şekilde e, çalışmalar devam ediyor. Allah'tan sahipsiz dedi. Eskiden sahipsizdi. İşte tinercisi, balicisi geliyordu buraya. Şimdi Allah'tan sahip çıkıldı ki burada tekrar restorasyon çalışmaları yapıldı. Bir müze daha kazanıyor İstanbul. Hayırlısıyla bitsin. Ziyaret edelim. Ondan sonra bir daha belki video çekeriz orada. Görürüz neyin ne olduğunu. E, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. E, zamanla yeni videolar geldiği zaman onları da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah diğer videolarda görüşmek dileğiyle.